Herkese merhaba. Biz dün bulunduğumuz şehirden buraya saat 6-7 gibi geldik işte eve. Burası bizim olduğumuz yerden bayağı soğuk ve biraz daha yeşillik. Ev darmadağın, çok karışık ama size göstermek istedim düzeltmeden önce. Daha sonra düzelttikten sonra da gösteririm ya da işte düzenlerken falan da videolar çekerim. O yüzden şimdi çekmek istedim hızlıca. Bugün ilk günümüz. Şimdi dışarıya çıkacağız. Daniel'le Maral çıktı. Onlar beni bekliyor. Ben de çıkacağım birazdan. Daha önce hiç böyle bir video yapmamıştım. 7 yıldır buradayım. Diğer evimizi hiç çekmemiştim. Bu arada söylemeyi unuttum. Biz gelirken eşyalarımızı getirmedik. Ben valizde getirebildiğim kadar getirdim eşya. Bu fikir de şuradan geldi. Genelde ev bakarken, Daniel bu arada bizden bir ay önce geldi. Genelde ev bakarken buradaki evlerin hepsi eşyalı kiralanıyor. Çünkü burası yazlık bir yer. Daha çok böyle insanların yazın geldiği tatil yeri gibi bir yer. O yüzden biz de böylesi daha iyi olur diye düşündük ilk başta hani şehre alışmak için. Çünkü tekrar eşyalarımızı getirirsek, hani herhangi bir eve çıkmış olursak, daha sonra beğenmezsek tekrar bütün eşyaları tekrardan diğer eve taşımak zorunda kalırız. En azından burada eşyalı bir evde işte hazır rahat oluruz. Daha sonra istediğimiz gibi bir yer bulunca da çıkarız. Bir defa eşyaları getirmiş oluruz. Daha sonra bir daha uğraşmayız diye düşündük. Biraz işte şehri falan tanıyalım. Biraz çıkacağız dışarıya. Maral da zaten dışarı çıkmak istedi. İlk dün geldiğinde havaalanında yağmur yağarken yağmur, yağmur yağıyor. Çok hoşuna gitti. Çünkü bizim geldiğimiz yerde tabii ki de dünyanın en kurak çölü Atakama, orada yağmur yağmadığı için şaşırdı biraz ve sevindi. Türkiye'den biliyordu yağmuru, yağmuru çıkarmıştım onu. Burada görünce sevindi ve burada denizi görüyor. Hemen denize gitmek istedi şimdi. Daniel ikisi çıktı. Ben size şimdi göstereyim. Bütün valizler her yerde, yani hiçbir fırsatım olmadı. Ama böyle göstermek istedim çünkü hemen daha sonra düzenlemeye başlayacağım. Ben bu şekilde çok fazla dayanamam çünkü gerekli eşyaları alıp markete falan gitmemiz gerekiyor. Onları aldıktan sonra hemen gelip, bugün çünkü pazar günü, Daniel işe gitmeden hani Maral'la oynar falan, onunla ilgilenir. Ben de hemen düzenlerim ortalığı diye düşündüm. Şimdi size şöyle göstereyim hemen.
Böyle giriş kapısı, şurada bir giriş kapısı var. Burada bir ayna var. Böyle iyi aynanın olması. Şu süpürgeden biliyorsunuz burada, bilmiyorsunuz, <laughs> bilmiyorsanız söyleyeyim. Burada genelde evler bu şekilde temizleniyor. Ama ben ne yaptım? Kendi süpürgemi <laughs> getirdim valizin içinde. O yüzden çok fazla yoruldum. Yani elektrikli süpürgeyi getirdim. Biz burada normalde ayakkabıyla, burada biliyorsunuz evlere ayakkabıyla giriliyor ama ben ayakkabıyla girmek istemiyorum. Maral doğmadan önce olsaydı belki bir nevi olabilirdi, yine hoşuma gitmiyordu ama Maral özellikle çocuk olduktan sonra çocuklu evde ayakkabıyla girmek çok zor. Çok fazla temizlik yapmak gerekiyor. Eşimin ailesinin evinde kaldığımız zaman çok fazla işte her gün kıyafetleri kirleniyordu. Kaç defa onları yıkıyordum. Yani hiç temiz kalmıyor çocuk. Sonuçta yer ayakkabıyla basıyorsun, çocuk üstüne oturuyor. Dolayısıyla çabuk kirleniyor. O yüzden <clears throat> burada Türkiye'deki gibi olacak. Eve ayakkabısız gireceğiz. Ama önce etrafı toplamam gerekiyor. Hatta mop falan da yok böyle yerleri temizlemek için. Onlardan almamız lazım. Şöyle girişte bir tane işte eşyaları depolamak için bir yer var. Burada ayakkabılarımızı falan koyarız. Valizler sığarsa onları buraya koyarım. Hani ayakkabısız gireceğimiz için ayakkabıları koymam gereken bir şey olması lazım. Şöyle sağda iki tane oda. Bu arada iki oda işte mutfakla salon bir, bir tane de banyo var. Burada odalar var. Şöyle sola döndüğünüzde burada işte başlıyor ev. Burada dolapların olması iyi. Çünkü bizim ilk kiraladığımız evde dolaplar çok azdı. Ve çok eşyanın olması, az eşya olması gerekiyordu. <clears throat> O biraz sıkıntıydı. Ama burada salonla mutfak bir olmasına rağmen mutfak dolapları fazla. O yüzden iyi. Bu düzensizliğe bakmayın. Bunların hepsi eşyalar düzenlenince ve atılacak çok şey var. Onları atınca tertemiz olacak. Onları yapacağım bugün. Birazını yaparım. Daha sonra hafta içi de yavaş yavaş yaparım diye düşünüyorum. Bakın dışarısı çok güzel görünüyor. Fırın var. Dolaplar, buzdolabı. İçi temiz görünüyor ama yine ben böyle bir ne bileyim karbonatlı suyla, sirkeli suyla falan silerim burayı. <laughs> İçim rahat etmez. Bütün dolaplar öyle bence. İçinde çünkü bir de bir şeyler de bırakmışlar. Temiz görünüyor ama hani böyle çok aşırı temizlemem gerek yok böyle deterjanla falan. Ama bir ıslak bezle böyle bir sirkeyle falan sileceğim. O bıraktıkları eşyaları da atacağım buradan. Bırakmışlar bir şeyler. Böyle bir de tencere falan var. Onları da çok beğenmedim açıkçası. Ben daha yeni bir şeyler koymuştur diye bekliyorum. O yüzden ben kendi tencerelerimden getiremezdim. Zaten yerim yok. Belki birkaç tane ufak alırım. Şunu getirdim kendim bir tek. Şöyle dün akşam yemek yediğimiz için burası dağınık biraz ve çok yorgun olduğumuz için. Burası girişi böyle. Yine burada valizler, televizyon. Buraya Maral'ın Barbie'sini koyduk.
Şöyle Maral'ı da çok az oyuncak getirdim bu arada. Şöyle bir duvar kağıdı yapmışlar. Koltuk. Bu koltuk da bizim koltuğa benziyor. Şöyle dışarıyı göstereyim. Şurada manzaramız gayet güzel. <laughs> Burası çok turistik bir yermiş. Özellikle Arjantinliler buraya yazın çok geliyorlarmış. Hatta trafikten falan plajlara inilemiyormuş. Zor oluyormuş inmek. O yüzden gerçi plaj zamanına kadar burada kalır mıyız bilmiyorum da şimdilik 3 ay burada kalacağız gibi görünüyor. Ama böyle. Ben şurayı sevdim. Benim için önemli olan yeşil. Ben çok fazla deniz manzarası sevmiyorum. Çünkü buranın denizi okyanus ve çok çok dalgalı, soğuk. Öyle deniz çok fazla sevmiyorum. Böyle benim sevdiğim manzara bu. Şöyle balkonu falan geniş ama alınacak şeyler var. Mesela şu halıyı vardı içeride ama kendileri yıkamış ve çok kötü bir koku vardı. Yani ıslak da hala, onu hemen çıkardık. Burada şöyle elbiseleri kurutmak için bir şey var ama bu da tabii ki de yetersiz. Yine bir şey almamız lazım. Şimdi onları alacağız çünkü kirli kıyafetlerimiz var. Böyle görünüyor balkondan. Şimdi yatak odalarını göstereceğim biraz. Ben gelince hemen düzenledim gece çünkü Maral'ın uyuması gerekiyordu. Şöyle buradan, şuradan dönünce buradan odalara giriliyor. Önce şuraya göstereyim. Burada Maral'la biz yattık. Yatak şöyle başı buradaydı işte şu iki tane komodinin mi şifonyer mi diyorsunuz, onlar da yanlarındaydı. Ama Maral'ın işte güvenliği için böyle hemen değiştirdim onu, yatağı hazırladım. Biz burada yattık. Ha, şurayı da göstereyim. Buraya açık bırakacaktım hatta. Kıyafet dolabı da şöyle bir yer. Böyle kapılı açılıyor. Hoşuma gitti ama keşke çekmecesi de olsaydı. Ben Maral'ı genelde çekmeceleri koymayı seviyorum. Böyle komodin gibi daha böyle temiz oluyor. Buraya da boya falan yapmışlar galiba. Biraz koku var. Açacağım. Şu bir de her yerde bu tarz kokular vardı. Bunları da alacağım. Bir poşet artık hepsini bunların doldururum. Soracağım, isterse alsın, istemezse de çöpe atarız. Çünkü ben böyle şeyleri çok fazla sevmiyorum. Daha böyle doğal kokular olabilir. Alırım ama böyle şeyleri çok sevmiyorum. Böyle işte dolap.
Daha sonra şurada banyo var. Böyle. Mesela bu eşyaları da ben çok fazla kullanmam. Bunların hepsini işte çıkacak bunlar buradan. Ya 3 aylık da olsaydı bir haftalık falan kalsak tamam kalır da aylık kalacağız yani 3 ay falan kalacağız en az. O yüzden bunların hepsinin çıkması gerekiyor. Böyle hijyenik olan eşyaların. Çöp kutusu falan mesela onların hepsini yeni almak istiyorum ben. Burada da böyle bir mobilya var işte el yıkamak için. Burada da çamaşır makineleri var. Çamaşır makineleri burada genelde böyle üstten açılıyor. Ve çoğu evde şeye bağlı değil sıcak suya ama burada sıcak suya bağlı neyse ki. Ve bayağı da büyük, diğer bu yorganları falan burada yıkayabilirim. Aynı şey kayınvalidemin evindeki gibi bu. Bizim kendi çamaşır makinemiz ama normal Türkiye'deki gibi hani şu önden olanlı. Bunlar böyle işte kapaklı. O, telefonum çarptı. Şöyle yukarıdan. <clears throat> Böyle banyo. Şimdi bir tane oda kaldı. Onu da bakalım. Ve dışarıya çıkalım. Burada da işte iki tane yatak var. Yine burada dün ben burayı düzenledim çünkü bir sürü işte böyle polar vardı, nevresim falan vardı, yorgan. Onların hepsini çıkardım. Çok fazla hoşuma gitmedi. Böyle yeni değil eski gibiydi biraz. Bir de perdeler, biz sürekli blackout perdelerle yattığımız için Maral'la ikimiz, ben çok fazla alışamadım açıkçası. Çok fazla ışık geliyordu. Yatak odası için bir tane işte perde yeri yaptırmam lazım. Yaptırmak istiyoruz. Söyleyeceğiz ev sahibine. Sonra burada işte buranın da şeyi kıyafet dolabı bu şekilde. Burada çekmece var. Aynısı şu diğer tarafta da var. Burada karışık Daniel'in ayakkabıları. Şöyle bu o çıkardığım eşyaların hepsini buraya dizdim. Onların hepsini bir poşete koyacağım. Ve işte saklayacağım bir yerde. Ve boya yaptıkları için de birkaç yere birazcık koku var. O yüzden camı açtım. Şimdi kapıyı kapatayım. Bu kadar ev. Böyle ev tam ideal aslında. Ben genelde evlerde çok fazla büyük ev sevmem böyle. Az eşyalı, orta böyle. Oturma odasının büyük olmasını severim ama genel olarak böyle çok büyük bir ev hoşuma nedense böyle gitmez, bilmiyorum. Bahçesi büyük olsun evin ama içi bilmiyorum, çok büyük ev bilmiyorum, ev gibi gelmiyor bana. Ama bahçe severim, böyle çok ağaçları olabilir falan. Ha, ev şey diyordum, ev böyle aşırı hani büyük bir ev değil ama kullanışlı. Mesela saklama alanları falan güzel, büyük. Mutfakta şu dolabın olması falan işte çok iyi oldu. O yüzden bence iyi ve bulunduğu konum da iyi. Hani manzarası falan da iyi. O yüzden Beğendim. Gelirken bu arada aldığımız her şey tam zamanında bitti. Maral'ın bezi yok. Şampuan benim, diş macunu, Maral'a şampuan lazım. O tarz şeyler de böyle hijyenik şeyler de bitti. Tam orada hani hepsi tam zamanında bitti. İyi oldu aslında, hani getirmek zorunda kalmadım. Onları almam gerekecek. Çöp poşeti yok, çöp kutusu yok. İlk böyle hijyenik eşyalar, mutfak için havlu falan lazım. Ya kirli sepeti gibi bir şey böyle en basitinden onlardan almam lazım. Ha bir de en önemlisi yerleri silmek için böyle bir mop almam lazım, bir şey almam lazım. O yok. Bugünlük onları yaparız böyle en temel ve de yiyecek işte bir haftalık böyle çok fazla değil de böyle haftalık yiyecek bir şeyler alırız işte kahvaltılık ve öğle yemekleri için. Her şeyi göstermedim bir de mutfak dolaplarının içinde de. Burada şöyle şeyler falan bırakmışlar ama benim çok fazla hoşuma gitmedi açıkçası. Mesela bunlar kullanılmaz yani ben bunu şimdi ben bundan bir şey mi içeceğim? İçmem ya. <laughs> O yüzden bunlarla da çok fazla kullanacağımı sanmıyorum. Ben zaten Türkiye'den almıştım kendime. Şöyle bir şey almıştım. Böyle gelmeye yakın. Kendimin var. Onları getirdim. Onları kullanırım. Bunları işte hepsini ayırmam lazım. Poşetlere falan koymam lazım. Kullanılabilir genelde tek şey mutfakta şu tabak seti ve bardaklar. Belki bunu da ileride alırım. Çünkü benim çok fazla tabak setim yok. Böyle çok küçük bir set almıştım sadece Daniel'le ikimiz için. Çok fazla eşyam yok. O yüzden daha sonra belki alırım ya da kendi başka eve çıktığımız zaman, eşyalarımız geldiği zaman alabilirim. Bunlar iyi, bizi idare eder. Çok kötü ve eski değiller yani. Şurada da biraz bardak var.
Şimdi dışarı çıkalım. Ben de merak ediyorum dışarıyı. Uzun zamandır böyle bir şehir keşfetmemiştim. Tanımadığım bir şehre falan gitmemiştim. Bir de güzel görünüyor böyle turistik falan, yeşillik, palmiye ağaçları, deniz, plajlar. O yüzden gidip biraz şehri tanıyalım, markete falan gidelim, biraz böyle çarşıyı falan dolaşalım. Biraz kameraya çekerim onu da belki. Hepsini aynı bu videoda mı koyarım, sonra mı koyarım bilmiyorum. Ya da bu videoyu sadece bir ev turu diye ayrı bir video koyarım. Daha sonra diğer videoyu da işte dışarıya çıktığımız videodan itibaren başlatırım. Bu kadar. Şimdi dışarı çıkalım.